O böyle yo, şeyden ne ya şeyden dedik.
Dur. Tamam.
Mehmet Bey şu mavileri de al ha.
He. Alacağız alacağız.
Atarken atmayın. Bana verin abi. Ver abi bana.
Al abim, al abim. Al. Şu ağaca var ya, ağaç etrafına çerçeve sarmışlar. Onları da kaldıralım abi. Karşıda var ya o ağacın ha. Ağacın var ona.
Döneceğiz ya Sadıcım, aşağı kadar tamamlamayacağız mı?
Dön gel karşıyı da alalım. Dön gel.